Mobilya ve ev dekorasyonu köşemizde sıradaki haberimiz için kameralarımızı muhabirimiz Gözde İlcan'a çeviriyoruz. Bakalım Gözde bu hafta uzmanlarımızla hangi konuları konuşuyor?
Ev dekorasyonunda geride bıraktığı 20 yıllık tecrübesiyle Londra'daki ilk Türk mobilya markası ünvanını taşıyan bir firmadayız şimdi. Geçtiğimiz haftalarda yeni sezon hazırlıklarını ekranlarınıza getirdiğimiz bu markanın bahar sezonu ürünleri şimdi ekranlarınıza geliyor. Evet değerli izleyenler, 20 yılı aşkın bir süredir Kuzey Londra'da ev dekorasyonu alanında hizmet eden bir markadayız şimdi. Bahar aylarıyla birlikte bu showroom'da bizleri neler bekliyor ekranlarınıza geliyor. Evlilik sezonunun açılmasıyla birlikte ev dekorasyonu markalarının şubeleri de hareketlenmeye başladı. Ajans Britanya yeni ürünleri ekranlarınıza getirirken mikrofonlarını çiçeği burnunda yeni bir çiftimize uzattı.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Salman.
Salman Bey, burada ne için bulunuyorsunuz? Ne alacaksınız bugün burada?
Bugün ev döşüyoruz. Evimize yatak, koltuk, bütün komple seti buradan alacağız. Seçtik, beğendik. Şimdi işlemi başlatacağız.
Sizi tanıyabilir miyiz peki?
İsmim Özge.
Özge Hanım, hangi ürünleri beğendiniz burada?
Bu yatak takımını beğendim. Bir de aşağıda bir koltuk seti var, onu beğendim.
Peki yeni bir evlilik mi gerçekleşiyor yoksa evinizin eşyalarını mı değiştiriyorsunuz?
Yarın düğün var.
Aa, maşallah, hayırlı olsun diyelim o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki burayı neden tercih ettiğinizi sormak istiyorum size.
Biz buraya geldiğimizde Zafer Bey'le görüşmüştük 3 ay önce. Çok yardımcı oldu ve o zaman ev daha belli olmamıştı. Ve ona söz verdik geri geleceğimizi, geri geldik.
Değerli izleyenler, Edmonton Green bölgesindeki ziyaretlerimizin arasında ev dekorasyonu markaları da bulunuyor. Her hafta olduğu gibi yanımızda şimdi Zafer Akkuş bulunuyor. Zafer Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Dedik ki ekranlarımıza yine burayı ve bu güzel showroom'u getirelim. Bu hafta bize nelerden bahsetmek istersiniz?
Teşekkür ederiz. Öncelikle ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz diyelim tekrar. Burası İpek Mobilya, biliyorsunuz müdavim olduğunuz <laughs> yerlerden bir tanesi. Sektöre 20 senedir biliyorsunuz yön veren firmalardan biriyiz. Yine hali hazırda devam eden kampanyalarımızdan da haberdar edelim dedik ulaşamadığımız toplumumuz içindeki kişileri. %50 indirim fırsatımız halen devam etmekte ve 4 seneye varan taksitler cabası biliyorsunuz.
Havaların ısınmasıyla birlikte tabii ki düğün sezonu da açıldı. Bir ev dekorasyonu markası olarak nasıl değerlendirirsiniz bu durumu?
Bizlerin tam yoğun sezonu biliyorsunuz. Düğün sezonu, bayramlar, yaz öncesi bahar temizlikleri falan derken yavaş yavaş tam hareketlenme zamanımız. Biz de elimizden gelen bütün hazırlıkları yaptık tabiri caizse. Daha evvelden de belirttiğimiz gibi 2016 senesinin tüm yeni sezon ürünlerini firmamız showroomlarına getirttik. Halkımızın beğenisine sunuyoruz burada.
Edmonton Green bölgesi daha çok Türkiye'li halkımızın yaşadığı bir bölge ama görüyorum ki şu an bile showroom içinde farklı milletlerden vatandaşlarımızı görmek mümkün değerli izleyenler. Peki bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Londra biliyorsunuz büyük bir kapital ve çok üzerinde her etnik kesimden insan bulunuyor. Sadece bizim Türkler değil. Bu yönde yine müşteri potansiyelimiz sadece Türklerden değil, İngilizler var, ne bileyim Somaliler var, Afrikalılar var. Her ülkeden, her kıtadan müşteriye sahibiz diyebilirim, emin olunuz.
Evet, kesinlikle. Peki buraya gelip alışveriş etmek isteyenler sizi nerede bulacaklar?
Burası biliyorsunuz Fore Street üzerinde Silver Street tren istasyonuna yaklaşık 2 dakika yürüme mesafesindeyiz. İpek Mobilya burası biliyorsunuz ve bünyemizde Çilek Mobilya, Weltev Mobilya, Pierre Cardin ve bunun gibi bir sürü firmayı bünyemizde bulundurmaktayız. Buraya geldikleri zaman bünyemizde çok sayıda firmayı bulunduruyoruz. Çilek Mobilya olsun, Weltev Mobilya, Pierre Cardin, Saray Halı, Lale Halı ve daha bir sürü Türkiye'nin dev firmalarıyla çalışmaktayız. Buraya geldikleri zaman tüm bu büyük ve geniş yelpazeyi onların beğenisine sunuyor olacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim. Verdiğiniz bilgiler için, bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Tekrar ayağınıza sağlık.
Sağ olun efendim. Değerli izleyenler, Ajans Britanya Londra sokaklarında sizler için Türkiye'li markaları ekranlarınıza getirmeye devam edecek.
Mobilya alanında tüm ihtiyaçlarınızı bulabileceğiniz bu firma Edmonton Green bölgesinde Londra'nın tüm milletlerine kaliteli hizmetlerine devam etmekte.